Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep yöresine ait özellikle Ramazan ayında yapılan kahke tarifini hazırladım. Ramazan simidi veya Halep kahkesi olarak da biliniyor. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Kahkenin hamuru için ilk olarak yarım paket yaş mayayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine iki su bardağı ılık süt ekledim. Yarım su bardağından biraz fazla şeker ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Bu aşamada maya ve şeker iyice eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki tane de yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarılarını hamurun üzerine sürmek için kenara ayırdım. Bir tatlı kaşığı da mahlebi ekledikten sonra şimdi eklediğim bütün malzemeleri güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifin olmazsa olmazlarından bir tanesi mahleptir. Sizlerin de mahlebi mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi elemiş olduğum unun bir kısmını yoğurma kabımın içerisine aldım. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamuru yoğurmaya başladım. Hamuru yoğururken ihtiyaç halinde unu azar azar eklemeye devam ediyorum. Sizlerin de ununuzu mutlaka azar azar ekleyerek hamurunuzu yoğurmanızı tavsiye ederim. Çünkü herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Ben bu tarifte toplamda yedi su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Her zaman olduğu gibi kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldıktan sonra üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını sürüyorum. Bu sayede hamur mayalanırken daha da yumuşayacak. Mayalandıktan sonra da streç filme yapışmayacak. Hamurun üzerine hava almayacak şekilde bir streç filmle temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında bir saat boyunca mayalandırdım. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra da tezgahımın üzerine alıyorum.
Bu tariften tam otuz altı tane bir tepsi dolusu Ramazan kahkesi çıkıyor. Çok bereketli bir tarif. Ben hazırladığım kahkelerin bir kısmını Ramazan'da tüketmek için buzluğuma kaldıracağım. Çıkartıp ısıttığımda taze pişmiş gibi olacaktır. Bu arada ben hazırladığım hamuru ortadan ikiye böldüm. Bir tanesini kenara aldıktan sonra diğer hamur parçasını rulo şeklinde uzatıyorum. Daha sonra da on sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim hamur parçalarını da avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Kalan diğer hamuru da aynı şekilde hazırladıktan sonra toplamda otuz altı tane beze elde etmiş oluyoruz. Hamurum zaten yumuşacık bir kıvamda olduğu için ben bezelerin hepsini hazırlayıncaya kadar ilk hazırladığım bezede dinlendiği için bu aşamada bezeleri hazırladıktan sonra hiç bekletmeden hemen şeklini vermeye başlıyorum. Kahkenin şeklini vermek için ilk hazırladığım bezeyi alarak parmak uçlarımla silindir şeklinde açtım. Daha sonra hamuru uç kısımlarından içe doğru çevirerek yapıştırdım ve hamuru ters çevirdim. Böylelikle kahkenin şeklini vermiş oldum. Zaten görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay. Videomu dikkatli bir şekilde izleyen herkes bu tarifi evinde kolay bir şekilde hazırlayabilir. Hazırlaması kolay olduğu kadar pamuk gibi yumuşacık, mis gibi mahlep kokulu, inanılmaz derecede lezzetli bir Ramazan kahkesi oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Ben Ramazan kahkelerini hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsisine aldıktan sonra şimdi üzerini temiz bir bezle örterek tepsi mayası için on dakika bekletiyorum. on dakikanın ardından üzeri için ayırdığım iki tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı da sıvı yağını ekledim ve güzelce çırptıktan sonra bir fırça yardımı ile hamurun üzerine sürüyorum. Bu arada Ramazan kahkesinin özelliklerinden bir tanesi de tepsinin içerisine dizerken mutlaka birbirine değecek şekilde dizmemiz gerekiyor.
Bütün hamurların üzerine güzelce yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi bolca beyaz susam serpiştiriyorum. Susam kahkemize o kadar güzel bir lezzet katıyor ki sizlerin de hamurun üzerine mutlaka bol bol serpiştirmenizi tavsiye ederim. Ben tercih etmedim ama dilerseniz susamı serpiştirdikten sonra üzerine biraz da çörek otu serpiştirebilirsiniz. Bu arada hamurun üzerine yumurta sarısını sürmeye başlamadan önce fırınımı da ısınması için ayarlamıştım. Son olarak kahkelerin üzerine bolca susamı serpiştirdikten sonra önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Kahkeler benim fırınımda yirmi beş dakikada pişti. Bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Kahkelerin ilk sıcağı çıktıktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık mahlep sayesinde içi tel tel ayrılan muhteşem bir Ramazan kahkesi tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.